Palamut abi, kiloluk. Direkler bir kilo geliyor hanım ablam. Bundan beş kişi doyuyor ablam bir tanesiyle.
Karadeniz'de son yılların en bol balık av sezonu yaşanırken, tezgahlarda palamut bereketi de sürüyor. Geçen yıl oldukça az çıkan palamutun bu sene bol çıktığını ifade eden balıkçılar, vatandaşın talebinden oldukça memnun. Tezgahlarda palamut yirmi elli lira arasında, çinekop altmış yetmiş arasında, mezgit yirmi beş, istavrit altmış liradan satılıyor.
Dereköy yerli abi, yerli, yerli, yerli. Öyle. Ya var var hacı. Palamut, palamut. Onlar elli. Onlar yirmi, onlar elli.
Az yaptın diye kızarsın.